Merhabalar efendim. Hepinize tekrardan hayırlı cumalar bu arada.
Oo Kadir Bey.
Yeni aparatımızla metre metre kablomuzla her yere ulaşıyoruz artık. Derya Hanım'ın gününe özel. Derya abla ilk defa senin evde kullanacağım.
Oo.
Çek, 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 çek. Heh bak kablosu uzun. Temizlik malzemelerinde en büyük problem kablosunun kısa olması, uzanamıyorsun bir yerlere.
Evet.
Peki Derya Hanımcığım, peteklerinizin içine bakmak istiyorum efendim.
Ay buldu buldu.
Şöyle bakayım. Evet. Size petekleri vermek istiyorum.
Hı hı.
Şöyle peteklerimizin üst kısmını açalım rahat bir şekilde. Sizden ricam bir kova suyu kapın gelin banyodan. Şöyle Derya Hanım güzel bir petek silsin efendim. Ben de göreyim.
Temizlikte hakikaten bezi sıksan suyunu çıkaran insanlardan bir tanesiyim. Foşur foşur temizlik yapmayı çok seviyorum. Bir de temizlik sırasında kullandığın deterjandan ziyade bileğinin gücü çok önemlidir. En iyi puanı bugün temizlikte ben alacağım. Çünkü eğer puan almazsam anneme haksızlık etmiş olurum.
Derya ablacığım bu peteği sana bırakıyorum.
Hanımefendi içeride bu petek nereden çıktı Kadir Bey diye söylendi.
Peteği nerede?
Vallahi ben çıkartmadım. Evde petek var. Ne yapayım? Ben mi getirdim evden?
Ya petek var da peteğin içi de nereden aklınıza geldi de?
Canım ablam. Ama dedim ki Derya Hanım bu hafta çok yoğundu dedim. Setti dedim, koşturdu dedim. O yüzden gözüne kaçmış olabilir. Bizim amacımız burada temizlik zaten. Hatta burada bir tane daha var. Onu da hemen açalım. Bu arada çiçekleriniz çok güzel.
Derya çok titizim diyor, bilmiyorum. Hiç de öyle birine de benziyor. Biraz pirpirikli, ince eliyor, sık dokuyor. Hiç sevmem canım. Pirpirikliyi kim sever?
Bak.
Çiçeğe güzel diyor, temizliğime güzel demiyor. Foşur foşur şuraları sildirseydin bana bileğimin gücüyle.
Ben dedim mi Derya Hanım'ın evi pis diye? Dedim ki petekleri silmemiz gerekiyor. Biz zaten evin temizliğine puan vermiyoruz ki. Senin petekleri temizleyişine puan veriyoruz ya. Şimdi benden puan almak istiyorsan bu petekleri parlat. Ben dedim ki Derya Hanım'ın gerçekten temizlik konusunda bilgisi var ve beceriyor. O zaman buyurun.
İnşallah hadi bak.
Peki ben ne yapacağım?
Hadi bakalım ne yapacaksın görelim.
Şimdi hazır makinemizi elimize almışken Derya Hanım da beni izleyecek galiba oradan.
Kadir Bey sileceğim de yalnız ben bir şey soracağım.
Tabii buyurun.
Ben petek temizliği hiç yapmadım, özür dilerim.
Onu peteği açtığımda anladım zaten de çaktırmamaya çalıştım ama kendi el verdi bak.
Bir saniye, bir saniye. Oo! Teşekkürler, buyurun.
Efektimiz bittiğine göre Derya Hanımcığım hiç uğraştıracak bir şey değil. Kova suya bezi batırıyorsun, sıkıyorsun.
Tamam sıktım.
Sonra normal tezgah siler gibi üstünü şöyle siliyorsun.
Ha burayı silmekten bahsediyorsun. Onu siliyorum ya.
Heh, aynen.
İçine içine.
İçini nasıl sileceğim? Ha elimle tamam. Tamam ben şimdi sopam var onu alayım Kadir Bey.
Ya şaka yapıyor, anlamadın mı sen?
Anlamadım.
Esprili kadın yani. Aa.
Kesinlikle espriyim. Ben şimdi şuradan bir tane sopam var onu alıp geleceğim.
Yani. Ha, al sopanı ablam.
Bakın petek nasıl silinir size göstereceğim.
Aynen öyle, ben de merak ediyorum.
Ne koyuyorsun Kadir?
Hemen bizim leke çıkarıcımızdan koyuyorum. Normal siz evinizde olan leke çıkarıcıları kullanabilirsiniz. Bu makineler için özel deterjan var, onları da kullanabilirsiniz. Şimdi hazırsanız.
Düğmeleri karışık değil, değil mi?
Çok rahat. 2-3 tane düğmesi var.
Hanımefendi de geldi.
Kadir Bey bununla sizi döverim. Benim kederlerim.
Ablam vallahi benim bir suçum yok.
Lütfen.
Ben kir gördüm mü dayanamıyorum.
Bakın döverim bununla sizi. Bugün nedir başıma gelen? Şu bezlerinizden alabilir miyim Kadir Bey?
Tabii ki tabii ki hepsi serbest size.
Tamam.
Kadir Ezildi son teknoloji koltuk yıkama makinesiyle Derya Hanım'ın pufunu yıkamaya başlıyor.
Derya Hanım peteğini temizlerken puftaki kirler de harika bir şekilde makinemiz tarafından emiliyor.
Ve dış ses bir şey elini getir.
Aa, içine falan çeker.
Seni çeker mi koca herif?
Al, uzattım.
Bakar mısınız?
Oo!
Gördün mü? Bu suyu ben soğuk doldurdum musluktan.
Kendimi ısıttı.
Kendi suyu ısıtıyor. Kirleri sıcak suyla çıkarıyoruz efendim.
Kadir Bey giderken onu makineyi bana bırakır mısınız?
Canım ablam, henüz daha eşantiyon dağıtımımız yok.
Ya lütfen. Lütfen. Ben de istiyorum o makineden lütfen.
Bir şey derdim de demiyorum. Abla sen koltukları yıkatıyor mu normalde?
Yani benim mi gibi bir kadın, hamarat bir kadın yıkatır mı yani onları? Ama siliyorum ve lekeler çıkmıyor. Bu makinenin marifeti eğer onlar çıkarsa. Asla çıkmıyor.
Senin bu arada koltuğunun kumaşı da kendinden böyle sarımtırak bir rengi var.
Evet evet rengi öyle, evet doğru söylüyorsunuz.
Ben Derya Hanım'ın hiçbir şey iyi yapacağını düşünmüyorum. Temizlik de dahil.
Abla buna hiç sütlü kahve falan döküldü mü?
Hayır, bizde kahve hiç içilmez.
Ha.
Yasak mı?
Bence sen gene de emin konuşma. Senin çocuklar sen evde yokken içti galiba.
Benim çocuklarım benimle yaşamıyor Kadir Bey.
Ha neredeler?
Bir tanesi Malta'da yaşıyor senelerdir.
Maltepe buraya yakın.
Malta. Diğeri de şu an Londra'da.
Londra'da. O iş için mi okul için mi?
Şu an iş için gitti.
Maşallah hep iyi yerlere gitmişler, Allah bağışlasın.
Allah razı olsun inşallah.
Oğlunuz bize erik göndersin ya.
Malta deyince aklına erik mi geldi ya?
Tamam. Evet kesinlikle söylerim ve size erik gönderirim Malta'dan.
Sana gönderiyor mu Malta eriği?
Evet evet senede 10 defa falan gönderiyor.
Derya Hanım salondaki temizliğine devam ediyor. Hanımefendi peteklerini temizlerken Kadir Ezildi de koltuk yıkama makinesiyle pufu kirlerinden arındırmaya devam ediyor.
Kadir Bey dışı hiç kirli değilmiş bu arada.
Neymiş abla?
Dışı hiç kirli değilmiş.
Dışı değil zaten, içi.
Evet içini temizledim, dışını da temizledim, bitti burada benim işim.
Ama az önce şaka yaptın değil mi? Hiç petek içi temizlememezliğin olmadı şimdiye kadar.
Temizlemedim hiç. Ama aklıma gelmedi. Aklıma gelse temizlerdim.
Üstten görünce demedin mi mesela acaba ben bunu açabilir miyim?
Eğer nasıl açıldığını bilseydim kesinlikle temizlerdim.
Ya sen bu kadar gözü açık kadınsın. Diğerleri olsa tamam diyeceğim. Niye biliyor musun onlar?
Hele ki Gizem.
Ya Gizem pek kombiyi açmayı biliyor mu acaba?
Hele ki Gizem.
Derya Hanım çok bilmiş olduğunu düşünüyor ama bence hiçbir şey bilmiyor.
Gel az da sen çek gel.
Gelin şaşıracaksınız.
Geliyorum, geliyorum.
Kadir'cim bunun ucunda cam lastiği gibi bir lastik var. O iyice çekmesini sağlıyor galiba.
Bunda lastik yoktu ses.
Öteki uçta mı var?
O görmüş olduğun aparat kendisi eve de almış da indirimler.
Bak ya, niye söyledin?
Ondan cam da siliyorsun. Kapıların için büyük camları da silebiliyorsun. Onun için. Derya abla gel gel.
Geldim. Petek bitti. Peteği temizledim.
Yani Derya Hanım'la alakalı aslında çok da konuşulacak bir şey yok. Benim karakterime, kişiliğime uygun biri değil. İlk günde söyledim. Hiç pozitif bir enerji, elektrik alamadım. Son gündeyim. Hala aynısını hissediyorum.
Kadir Bey ben sizden daha hızlı temizleyeceğim bakın.
Heh.
Öyle hızlı hızlı olmaz. Yavaş yapın.
Ben bunu elimle asla temizleyemedim, bilginiz olsun.
Bas abla.
Durun önce ıslatın. Basın ona.
İçine zaten ben leke çıkarıcı koydum.
Şuraları da tutun. Ah elim yandı. Öyle ısıtıyor ki.
Ay benimkini de yaktı.
Bakın bakın nasıl emiyor bakın.
Aman Allah'ım. Öyle değil.
Bir şey diyeceğim, gel ben buradan çekeyim de sen gör. Sen bak çekeyim de şuradan çıkanı görüyor musun bak.
Gördüm gördüm, simsiyah, kendimden utandım.
Utanacak bir şey yok ablam, sonuçta eline geçmemişim.
Tamam bırak ben temizlerim sana, temizletmem.
Kadın heveslendi bak.
Görmek istemiyor Kadir Bey.
Ben peteği bitirdiysen ona bir bakayım mı?
Onu bitirdim, bakabilirsiniz, tertemiz oldu.
Bakayım hemen bir saniye.
Yani Derya Hanım yıllarca çalıştığını söyledi. Yeni emekli olmuş. Muhtemelen ev temizliklerinde çok böyle ince detay püf noktalarına girebileceğini düşünmüyorum. Genelde çalışan kadınlar yardımcı aldıkları için ya da üstünkörü böyle yalap şalap bir temizlik yaptığı için çok detaylı yapabileceğini düşünmüyorum.
Anne!
Peteğin altına almadın mı?
Geliyor. Vallahi bak temizlikten tam puan almazsam annem beni öldürür.
Anneciğinizin ellerinden öpüyorum teyzeciğim.
Öpüyorum. Ev temizlikleriyle büyüttü beni anneciğim.
Olur öyle küçük detaylar.
Canım annem benim. Özür dilerim anne.
Kaç yaşında olursan ol anneden korkuluyor değil mi?
Aşk olsun.
Derya Hanım başından beri net bir karakter. Yani çizgisini bozmadı. Yani kendine özgü yorumları var. Dışarıdan biraz itici gözüküyor olabilir ama bu tabii kişiden kişiye değişir. Net duruşunu takdir ediyorum.
Şimdi Derya abla sık sık silmiş ya. Sildiği için içine işliyor o ıslak suyuyla.
Bence de vallahi defa sürekli siliyorum ya.
Evet işte abla.
Yani şöyle bileğimin gücüyle bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde.
Ya ne kadar silersen sil Derya abla süngerine daha çok gidiyor kiri.
Öyle olmuş maalesef ya.
Yani bu senin hatan değil ablam. Tabana sağlık, en azından silmişsin. Tamam mı? Daha fazla yormayayım seni.
Derya Hanım bence çok despot biri. Kesinlikle eleştiriye açık değil. Her söylediğini farklı şekilde aktarıyor. Söylediği şeylerle asla bağdaşmıyor.
Tekrar söylüyorum hanımlar, sizin de çoğunuz koltuklarınızı siliyorsunuz. Bu kadıncağız da silmiş, temiz olsun diye uğraşmış ama kiri daha çok süngerine itiyorsunuz. O yüzden vakumlamanız gerekiyor efendim. Bizim amacımız da temizlik yapmak. Ellerinize sağlık. Peteğin üstünü güzel temizlemişsiniz ama altta küçük detaylar kaçmış. O da ilk defa petek açtığı için hanımefendi. Çünkü şimdiye kadar pek petek açmayı bilmiyormuş maalesef ki.
Gerçekten bilmiyordum.
Şimdi ben bunu masada anlatsam diyecekler ki Derya Hanım her şeyi biliyorsunuz, petek açmayı bilmiyorsunuz. Ama bizim aramızda.
Vallahi bilmiyordum. Tamam.
Bırak onlar konuşsun.
Vallahi söyleyeceksin sen. Ben biliyorum seni.
Onlar bak o söyler ama ben bu konuda söylemem.
Seni ben tanıyorum. Sen. Asla güvenmiyorum sana.
Canımsın. Bayılıyorum bu insanların bana olan güvenine.
Arkadaşlar hazır. 1, 2, 3.
Aa! Allah kahretmesin seni. Ablam kalk. Makinamızı da aldık gidiyoruz. Derya Hanım'ın ellerine kollarına sağlık.
Kadın evinin kirinden kaçtı be.
Ben özel soslarını merak ediyorum. Somonu da çok severim. Tatlına bayılacağıma inanıyorum.
İnşallah.
Ve çorbanın tarifini seyircilerimize de vermek istiyoruz.
Kesinlikle.
O zaman hemen burayı terk ediyoruz ablam. Yürü. Yürü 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 yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.